Herkese selam. Bugün on bir Temmuz Perşembe. Bugün hep beraber yine ve doordash yapacağız. Paket dağıtacağız. Günün sonunda bakalım kaç para ciroya ulaşacağız. Ne kadar para harcadık. Ne kadar kazandık. Onları göreceğiz. Başıma birkaç bir değişik bir şey geldi. Gene sorunlar, problemler. Onları da videonun ilerleyen kısmında sizinle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Günün ilk paketi düştü. on dokuz buçuk dolar. Saatler on biri çeyrek geçiyor. İkinci paketimiz de düştü şimdi. on yetmiş beş. Bugün işler bir tık yavaş ilerliyor. Normal yaz günü. Hemen bir paket daha geldi. yedi yetmiş beş. Onu da alıyoruz efendim. Gidiyoruz.
Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Üstüne altı yetmiş beş daha ekledi efendim. Yağmur gibi yağmur gibi paketler devam ediyor. Bunu da kabul ettik. sekiz buçuk dolar daha aldık. Gidiyoruz. Gündüz gece. on yedi yetmiş beş bir paket daha düştü. Hızla hareket ediyoruz efendim. Durmak yok.
A few moments later.
Hazır kırk beş elli dakikadır paket yok ya. Size dün gece şey dün başıma neler geldi onu anlatayım. Dün böyle kötü kötü paketler geliyordu. En son hep işte reddediyordum falan. En son reddetme hakkım kalmadı. Kötü bir paket daha geldi. İşte on bir dolara iki tane iş yerinden paket alıp bir tane adama götüreceğim. Götürmek istemedim çünkü kötü bir paketti. Üstüme aldım. Sonra üstümden attım. Ben rate'im yeterli sanıyordum. Meğersem rate'im yeterli değilmiş. Üstümden atınca beni şey yaptı. Rate'im düştüğü için silver'a düşürdü. Bir de endeş yapmıştım. Salak gibi, affedersin.
Schedule'a düştüm. Benim bölgemde de schedule yok. Ne yapacağız? Bir rate lazım. Sadece bir puan yükseltmem lazım. Bir puan yükseltmek için tekrar yüz elli iki yüz kilometre sürdük abi. Diğer bölgeye. Çünkü orada benim puanlarım platinum zaten. Bir tek benim bölgemde yüksek olduğu için orada bir puan arttırıp paket atıp tekrar bölgeme geri dönmem gerekiyor. Her neyse gittim, paketleri attım falan. Tabii benzinim azalıyor. İşte çeyrek deponun biraz üstündeydi benzin. Gece öyle hatırlıyorum. Neyse gün içinde tam benzinliğe geçecektim. İşte oraya sürdüm gittim paket atarken tam benzinliğe geçerken paket geldi. Neyse dedim paketi attıktan sonra e, puan yükseldi. beş altı paket attım zaten. Puanım yükseldi hemen. Yemek yani dönmeye karar verdim. Dönmeye, dönmeden önce dedim ki bir dönerciye geçeyim, bir döner yiyeyim. Öyle döneyim. Tam dönercinin arkasında da benzin var. Benzinlik var. Dedim yemeği yerim, hemen benzinimi alırım. Ya Allah tazik geri. Yani en azından bugün piç oldu, çalışamadık. Maksat gideyim erkenden, yani erkenden dediğim de saat gece on buçuktu. <laughs> İşte gelene kadar on iki buçuk falan olacaktı. Hemen yatarım. Ertesi gün sabah işe hemen kalkarım, çalışırım çünkü çalışmamıştım o gün. Neyse ben yemeği yedim. Benzin almayı unuttum, çıktım yola. Neyse dedim yoldan alırım. Yolda otobanda bir tane benzinlikçiyle karşılaştım. Onu da çıkışını kaçırdım. Çıkışını kaçırınca neyse dedim ileride bulurum bir şeyler. Bulamadım. Zaten sonra da yaklaşık bir otuz kırk mile falan yol kalmıştı. Neyse dedim challenge yapayım dedim kendi kendime. Ee, hani benzin yetecek mi gibisinden. Ben bu benzini getiririm falan diye.
Senin kafanı sikeyim.
Yaklaşık bir on beş mile sonra falan ibre iyice dibine doğru gelince araba böyle birden pat bir şeyler yaptı, böyle bir tekledi, böyle bir attı beni. Allah dedim. <laughs> Gittik dedim. Benzin pompası gitti dedim. Fuel pump. Hemen sağa doğru yanaştım. Gaza basıyorum, araba gider halde ama gaza basıyorum ama gaz yemiyor. Sağa doğru yanaştım. İşte hızım düşünce araba kendiliğinden hemen kendini söndürdü. Bekledim bir otuz saniye falan, bir daha çalıştırdım. Bir daha çalıştı. Oh dedim. En azından dedim hani motorda bir şey yok yani gibisinden yani. on dört yaşından beri arabalarla haşır neşir olduğum için ve yurt dışında sürekli arabalarla uğraştığım için hani az çok artık anlayabiliyorum ne olduğunu ne bittiğini. Çalışınca bir daha dedim tamam benzin pompası. O da onun da sebebi benzinin ol-, benzinimin olma, olmayışı.
Şimdi bu tarz Mercedes ve B M W'lerde zaten fabrika bile size tavsiye ediyor yani. Çeyrek depo ve üzerinde olması lazım minimum arabanın. E benim arabam mesela seksen küsür litre benzin alıyor. yirmi beş yirmi altı galon falan alıyor yani. E şimdi sen bu kadar büyük bir depoda üç beş e, litre benzinle gezersen o benzin pompası ısınıyor. Isındı mı bozuluyor. Ama içinde benzin olduğu zaman o benzin onun soğumasına yarıyor. Ve arıza yaşamıyorsun. Neyse ben bir daha çalıştırdım. Hani Allah'ım bir en yakın bir benzinliğe yetiştireyim. En yakın benzinlikle aramızda gene böyle dört beş mil falan vardı. Çalıştırdım çalıştırdım. Yani saniyesinde gazı kökledim. Hemen böyle saatte yüz yirmi yüz otuza yetiştim. Baktım tekliyor, direkt boşa aldım. İşte onun şeyle bu Mercedes'lerde iyi süzüldüğü için yaklaşık bir üç üç buçuk mil gittim. Benzinciyle aramızda iki buçuk mil falan kaldı, iki mil. Söndü. Otobanın bir doksan bir bir çıkışa girdim. Söndü. Çalışmadı bir daha. Arabanın üstüne çıktım işte. Arabayı sallıyorum, çalkalıyorum falan. Hani benzin gitsin, benzin pompasına. Aa, yapamıyorum. Çalışmayacak anladım. Gecenin o saati mahsur kaldım otobanda. Hatta videosunu falan da çekecektim yani. Yatacağım, yatamıyorum. Otobanın kenarındayım. Her an biri çarptı çarpacak şeyiyle, paniğiyle yatamıyorum. Polis gelmiyor. Ee, bu towing şirketlerini falan arıyorum. Gece diye benden beş yüz altı yüz dolar para istiyorlar. altı mil için. altı mil beni çekecekler. beş yüz altı yüz dolar para istiyorlar. Şansa triple, e, triple A de yaptırmamıştım. Bugün yaptırdım zaten onu. Triple A de yaptırmamıştık. Kaldık öyle sabaha kadar bekledim. İşin garip tarafı ne bir polis geldi, ne bir highway patrol geldi, ne bir şey geldi. Normalde gelmeleri gerekiyor bu tür durumlarda. Otoban kenarında bir araç durduğu zaman gelmeleri gerekiyor. Hiç kimse gelmedi. Ben de öyle bekledim sabaha kadar mal gibi. Saat altı, altı buçuk gibi bu country'nin kendi bünyesinde bedavaya hizmet verdiği bu otobanlarda dolaştırdığı çekiciler var, towingçiler var. Hani böyle benim gibi işte atıyorum arabası yolda kalmış falan, otobanda kalmış olanların arabalarını hemen en yakın exit'ten, çıkıştan şehrin içine müsait bir yere seni sağ salim yetiştiriyorlar ki otobandan çık yani kazaya sebebiyet verme diye. O adam bizi aldı götürdü. Ben sabahın sekiz dokuz olmasını bekledim. Sonra benim towingçi geldi. Ee, aradım. Anlaştık bir fiyata. Geldi. Çocuk aynı çocuk çıktı. Daha önceden B M W'm vardı benim bu arabadan önce. B M W'yi o, o gene o çekmişti. B M W'de de şey olmuştu. Ee, söyleyin benimle. Air valve, yani hava valfi gitmişti.
Neyse aynı çocuk o işte hoş beş falan değiştirmişsin arabayı, evet bilmem ne derken ne oldu dedi. Dedim yanılmıyorsam dedim şey gitti hani fuel pump gitti dedim. Benzin pompası gitti dedim çünkü içinde benzin yok. Sende bidon var mı dedim. O çekicilerde oluyor çünkü. Var dedi. Hemen lift çağırdım. Ben yakın benzinliğe gittim. Benzin doldurdum bidonla. Geldim içine koyduk. Arabayı kendi yüklemişti zaten. Benzini döktük, çalıştırdık, çalıştı. Ama araba böyle disco gibi, böyle gökkuşağı gibi. Yanmayan hiçbir lamba kalmadı yani. Süreceksin mi dedi. Yani şimdi bir yandan çekici, çekeceğim beş altı mil. beş altı mil çekeceğim diye iki yüz elli dolar para vereceğim. Onu hesaplıyorum. Bir yandan lan İbrahim çekmezsem fuel pump'a veya başka bir şeye zarar verirsem en az iki buçuk üç katlık olacağım. iki bin beş yüz üç bin dolarlık olacaksın yani. Neyse işimi sağlama alayım dedim. Ben kendi garajıma götürdüm. Benim bir tane yabancı bir arkadaş var, garajcı. Onun yanına çektirdim. En azından dedim hani bilgisayara bağlatayım. Bilgisayara bağlatalım, ne oluyor ne bitiyor bir bakalım, emin olalım. Ondan sonra binelim. Çünkü yani fuel pump gitse bile en basit yani en böyle oh Allah'a şükür sadece bu diyeceğin şey iki bin dolar. Takmasıyla iki üç yüz falan yani. Götürdük, bağlattık, çok şükür bir şey yok. Her şey sağlam. Fuel pump'a da bir zarar gelmemiş. Tek sıkıntı sadece yeterince benzin koymamışım. Öyle ucuz atlattık çok şükür. Ee, bu arada ben konuştuğum videoyu çekerken iki paket atmıştı on yedi dolara. Şimdi de on üç dolarlık bir paket attı. Üstüne yedi dolar ekledi. Çiftledi yani, toplamda yirmi yirmi bir dolara gidiyoruz. İş yerine gidiyorum şu anda paketleri almaya. Sonraki paketlerde görüşürüz. Şu eve on beş dolara bir paket getirdim. Bugün işler biraz yavaş. Saat altı oldu. Bu paket dahil. Saat altı olmasına rağmen yüz elli dolara yeni yetiştim. Zaten aslında bu dün arabanın bozulması, bütün gece sıfır uyku falan derken pek de asılamadım açıkçası. Ama ne olursa olsun çalışmak zorundayım çünkü dün çalışamadım. Bugün normalde berbere gidecektim, tıraş olacaktım ama işlerin bu kadar yavaş olması buna engel oldu. Tıraş başka bahara kaldı yani. Yapacak bir şey yok. Para lazım. Villanın birine pakete geldim. <laughs> Köpekler arabanın etrafını bastı.
Şu an can güvenliğimiz yok.
He he. Bize mi iş koyuyorsun?
Evin sahibinin gelmesini bekliyoruz. Deni diye bir yerden bir paket aldım şimdi. sekiz dolara. Yani kabul ettim, geldim. Uykusuzluk çok kötü. Uykusuzken çok da gergin oluyorum. Bugün akşam servisinin ortasında da saçma sapan bir iki muhabbet oldu. altı dolar altı dolar mıydı, yedi dolar mıydı? dört mil bir paket geldi. Mecbur almak zorunda kaldım rating kötü diye. Müşteri Ankara'dan sipariş vermiş. Yani anlamanız için Türkiye haritasından bahsediyorum. Ankara'dan İzmir yönüne doğru sipariş vermiş ama adam Van'da oturuyor. O benim bir yarım saatimi yedi. İşte support'la tartıştım, bağırdım, çağırdım. Ondan sonra bir iş yerine gittim yine. Bir paket daha geldi. İş yerinde müşterinin istediği şeyi bulamadılar. Yani yokmuş. Ellerinde kalmamış o dondurma mıdır nedir. Support'la konuştum gene. Support müşteriyi arıyor. Müşteri iş yerini arıyor. İş yeri DoorDash'le konuşuyor. Velhasıl kelam orada da bir yirmi dakika böyle gitti. Akşam servisi mahvoldu. Saat şu anda kaç? on buçuk. Daha iki yüz otuz dolar falanım. Büyük ihtimal bir on beş yirmi dolar daha yapıp iki yüz ellide kapatıp gider yatarım yani. Çok yorgunum. Dediğim gibi dün gece arabanın bozulması falan fistan. Hiç sıfır uyku. Gene sıfır uykuyla iyi dayandım. Bir de gerçekten ben uykusuzken çok gergin oluyorum. Bu gerginliğim de bugün işe yansıdı zaten. Dash'i kapattım. En son saat on buçuk gibi sekiz dolar attı. Üstüne bir tane yedi dolar paket attım. Sonra seven eleven'ın önüne çektim. O seven eleven'ın La Deni denen yerin arasında durdum. Benim hesabım McDonald's'tan ban yemiş. Ve gece de tek iş yaptıran yer McDonald's. Neyse böyle uyuklar gibi oldum.
Uyandım, çalıştırdım. Tam yatacağım yere doğru gidiyordum. Baktım iki dolar pick pay var. Ya dedim biraz daha bekleyeyim, belki birkaç bir iki paketten gelir falan gibisinden. Bekle Allah bekle. Paketin P'si gelmedi. Şu an saat on iki çeyrek geçiyor. Kapattım. Uyuyacağım yere doğru gidiyorum. Toplamda iki yüz kırk altı dolar mı iki yüz kırk yedi dolar mı ne yaptım? Berbat bir gündü. Ben de berbattım. Gün de berbattı. Yani pazartesi zar zor iki yüz altmış yapmıştım. Salı üç yüz elli yapıp pazartesiyi dengelemiştim ama çarşamba ayağıma sıktım. Hiç para yapamadım. Rate'i falan düşürdük. Diğer şehre gittik. Bugün de böyle kötü geçince bu hafta Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Bakalım hafta sonu nasıl geçecek. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Türkiye'de ender bedava olan şeylerden biri şu anda abone olmak. Ona da ücret gelmeden abone olun derim. Sağlıcakla kalın.